Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl roket yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar modsuz roket yapacağım arkadaşlar. Çok kolay bir roket yapacağım arkadaşlar. Önce videoyu durdurup 2 dakikalığına yorum atıp abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar gerekli malzemeler: yapışkan piston, gözlemci, bir bal yani slime, bir tane de istediğiniz bir blok kuvars ben kullandım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar bunu bu şekilde 3 tane bu aralıklarla yapacağız. Hemen bunu da şöyle koyacağız. Şu şekilde. Tamamdır arkadaşlar, bu şekilde elde edeceğiz. Sonra böyle yapacağız. Bu şekilde. Ortası boş kalacak bir şekilde arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bunu böyle bu gözlemleyici buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu altındaki bloğu da kırıyoruz arkadaşlar. Sonra üstüne yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Sonra bu slime'ı etrafına birer kez döşüyoruz. Sonra üstüne iki tane koyuyoruz arkadaşlar slime'ı. Ondan sonra arkadaşlar bu gözlemleyicileri şu şekilde koyuyoruz. Aşağısı bakacak şekilde. Evet, böyle hızlıca koyuyorum. Tamam. Yok, bu ters oldu. Tamam. Şurayı yapınca tamamdır. Sonra arkadaşlar yapışkan pistonlarımızı da bu şekilde bu şekil bakacak şekilde koyuyoruz. Ters baktı. Tamam, bunu da böyle yaptım. Ve arkadaşlar roketimizi bitti arkadaşlar. Çok basitti, bu kadardı. Arkadaşlar roketi çalıştırmak için sadece ortasına şu bloğu koyunca uzaya doğru gidiyor arkadaşlar. Üstüne bir binmeyi deneyeyim. Zıplıyoruz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da o zaman sonuna geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.